Merhaba arkadaşlar, ismim Ali Yalçın, matematik öğretmeniyim. Size bu fasikülde yardımcı olacağım. Bu matematik 3. fasikül 11. sınıf. Şimdi içerikte ne var? İlk önce konuşalım, sonra anlatıma geçeceğim. Fonksiyonlarda uygulamalar, denklem ve eşitsizlik sistemleri diyor. Tam ekran bir yapayım. Şöyle çağıralım. Aşağıda neler var? First'e hızlıca bir bakalım. Evet, <laughs> bulamadım ön söz. Peki geldi şimdi. Ha. Evet, olan şeyler burada işte. Fonksiyonlarla ilgili uygulamalar, ortalama değişim hızı, ikinci dereceden fonksiyonlar ve grafikleri, parabol. Uzun uzun bunların hepsini okumamın bir anlamı yok. Bugün fonksiyonlarla ilgili uygulamalar bölümüyle başlıyoruz. O yüzden anlatım sayfasına hemen girelim. Galiba bura, evet. İlk sayfamızda burası. Şimdi anlatıma gireceğim. Kendimi de oradan bir çekeyim. Ne diyor? Bir fonksiyonun eksenleri kestiği noktalar. Kuralı verilen y eşittir fx şeklindeki bir fonksiyonun x ekseni kestiği noktaları, tabi eğer varsa, bulmak için fonksiyonun kuralında y yerine 0 yazılarak elde edilen denklem çözülür. Şimdi ben bir tane minik örnek yaparak başlayayım. Mesela x kare eksi x eksi 6. Bunun grafiğini çizerken diyor ki bize y yerine 0 yazılır. Yani aslında bu y. Biz buraya 0 yazacağız. Buraya da çarpanlara ayıracağız. X eksi 3, x artı 2. Köklerine bir bakalım. 0 yapan değerler. Birisi 3, diğeri de nedir? Eksi 2'dir. Bu bize fonksiyonun x ekseni nerede kestiğini anlatır. Yani x ekseni bir eksi 2'de bir de 3'te kesiyormuş. Bunları anlıyoruz ilk önce. Sonra bak diyor ki y ekseni kestiği noktayı bulmak için de fonksiyon kuralında x yerine 0 yazılır. Yani aslında f0'ı buluruz biz. X yerine 0 yazdığımız zaman f0 elde ediyoruz. O da eksi 6. Ta şuralarda bir yerde de ne yapıyor? Y ekseni kesiyor. Grafik verilen tamam bir fonksiyon. Şimdi bunu çizelim. Çizimi şöyle yapacağız. Eksi 2'den geçeceğiz. Eksi 6'dan geçeceğiz. Ve 3'ten geçeceğiz. Bu bir parabol belirtiyor benim yazdığım fonksiyon. Grafiği de bu. Nokta noktayı daha önceden de söylemiş olabilir miyim? Söyleyemem çünkü bu ilk fasikülümüz. Genelde grafiği doğru düzgün çizebilmek için böyle nokta noktalı yapıyorum. Yoksa tam bir bütündür bu.
Sonra alttaki maddede ne diyor? Grafiği verilen bir fonksiyon eksenleri kestiği noktaları bulmak için grafik incelenir. Şimdi mesela bu fonksiyonun x ekseni kestiği yerler A, B ve nedir? D'dir. Bunlar koordinat olarak tam yazılmalı. Yani A0, B0 ve D0'dır. Y ekseni kestiği noktada şurasıdır. Bu da x burada 0'dır. Y'si C olduğu için 0'a C'dir deriz. Peki bir fonksiyon artan azalan olduğu aralık. Şimdi fonksiyonumuzda her x1 x2 değeri için x1 x2'den küçük olduğunda fx1 fx2'den de küçükse bu fonksiyon o AB aralığında artandır diyoruz. Yani şöyle düşün, buradaki x değerleri küçük, bu küçük, bu büyük. Ama yerine koyduğumuz zaman bu da küçük, bu da büyük, büyük kalıyorsa o zaman fonksiyonumuz neymiş? Artanmış. Burada zaten grafiği görüyorsun. Artanlık ya böyle olur ya böyle olur. Yani belki de doğrusal da olabilir. İlla ki öyle bir bombe yapması da gerekmiyor. Mesela bu da nedir? Sabit bir fonksiyondur ama artandır. Azalanlıkta ise bu işler tam tersi oluyor. Yani seçtiğimiz x değerlerinde küçük için büyük değer gelir, büyük için küçük değer gelir. Zıtlık vardır. O da nasıl bir grafik olur? Şu şekilde hani doğrusal çizersek kolları aşağı bakan bir grafik olur. Tabi eğrisel olarak da bu şekilde olmak zorunda. Üçüncü maddede farklı x değerleri için fonksiyon değerleri hep aynıysa diyor. O zaman fonksiyon otomatikman nedir? O aralıkta sabit bir fonksiyondur. Bunları birazdan zaten örneklerini çözeceğiz. Şimdi küçük küçük anlatım yapıyoruz. Bir fonksiyonun pozitif, negatif olduğu değerler. Ben şuraya bir tane küçük bir fonksiyon çizeyim mesela. Şöyle bir şey diyelim. Pozitif olduğu değerleri anlamak istiyorsak x eksenin üst tarafını düşüneceğiz. Yani sadece burayı göreceğiz. Burada gördüğümüz fonksiyona ait parça şu kısım bak. Şurası ve burası. Bu ne demek? X ekseni şu aralığında ve şu aralığında fonksiyonumuz pozitif değerler alıyor demek. Negatif olduğu yerleri istiyorsak o zaman da alt tarafı karalıyoruz. Şöyle. Orada fonksiyonun parçalarını yine karalayalım. Şurası. Buraya kadar. Sonra da şuradan şuraya kadar. İşte şu aralıklarda fonksiyonumuz neymiş? Negatif değerler alıyormuş. Aslında hani y'de aldığı değerlere bakarak konuşuyoruz. Burada pozitif olması Hani tam anlamıyla şöyle gerçekleşiyor. Senin mesela şu aralıkta seçtiğin bir x değeri için y eksenine gittiğinde nasıl bir sayı görüyorsun? Pozitif. Bak burası için de öyle yine. Buradan buraya gittik. Burası da ne oldu? Pozitif oldu. Ama kırmızı bölgeye bakarsak seçtiğimiz bir x değeri için aldığımız, daha doğrusu bulduğumuz sonuç nedir? Negatiftir. Gibi. Peki tekrar gelelim sayfamıza. Evet. Negatif pozitiflik durumu bu. Sonra x ekseni kestiği noktaları bulmak için zaten direkt şu noktalara bakıyoruz. Bunu biraz önce de konuştuk zaten. Bu çok rahat bulunan yerler. Tamam, bu bölümü geçelim. Şimdi fonksiyon maksimum minimum değerlerine gelince bir fonksiyonun alabileceği bir en büyük değer ya da en küçük değer varsa bunun maksimum minimumu vardır deriz. Şimdi şu ortadaki grafikten başlayayım ben. Bak bunun alabileceği en küçük değer B'dir. Çünkü B'den daha aşağıda aldığı bir değer yok. Hatta B değerini x eksenindeki A değerinden alıyor. O anlamda bunun minimumu var ve minimum değeri nedir? B'dir. Ama maksimumu yok. Çünkü bu grafik aslında böyle kalmıyor. Yani böyle yoluna devam ediyor. Şudur diyemezsin çünkü hala yoluna devam eder. O yüzden bunun maksimumu yok. Bu grafikte de yine bak buradan böyle artıyor. Buradan da böyle azalıyor. Şudur diyemiyoruz. O anlamda bunun hem maksimumu hem de minimumu yoktur. Buna gelince bunun alabileceği en büyük değer B zaten. Daha büyük bir değeri görmüyoruz. O yüzden maksimum değerimiz B. Minimum değerimiz de en alttaki değer nedir? D'dir. Peki. Bakalım diğer sayfada ne var? Evet, burada kavrama bölümüne giriyoruz artık. Kavrama, evet. Kazanım 1. Grafiği verilen f fonksiyonun x ekseni kestiği noktaların apsisleri toplamı nedir? Yani şunlar. Bak burada eksi 6, eksi 1 ve 3 apsis değerleridir. Toplamına bakalım. Şu ikisi eksi 7. Buradan da 3'ü ekledik. Kaç geldi? Eksi 4 geldi. Cevabımız nedir? B şıkkıdır. Devam edelim. Burada neyi soruyor bize? Grafiği verilen g fonksiyonunun x ekseni kestiği noktaların koordinatları toplamı. X ekseni kestiği noktaların koordinatları toplamı. Şöyle bir dakika. Noktaların koordinatları toplamı. Aslında buradaki değerler şöyle. Eksi 3, sonra 0, bir de 5'e 0 var. Bunların toplamına baktığın zaman buradan eksi 3, buradan da 5 geliyor. Tamam. Y ekseni kestiği noktanın koordinatları toplamının kaç katıdır? Y ekseni kestiği nokta sadece burası. O da nedir? 0'a 2'dir. Bunun koordinatları toplamı da 2'dir. Şu toplama bakıyorsun. Ne çıktı? 2 çıktı. Buradan da 2 var. 2'yi 2'ye bölersek cevabımız ne gelecek? 1 gelecek. Nerede? B şıkkında.
Şimdi şuna gelelim. Grafiği verilen h doğrusal fonksiyonu y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır demiş. Bir kere bu fonksiyonun bizden y ekseni kestiği yer isteniyor. Bunu nasıl halledelim? Bu doğrunun denklemine ihtiyacım var benim. Şöyle yapalım. İlk önce eğimi bir bulalım. Şuradan bu açının tanjantıdır eğim. Karşı taraf 3 birim. Burada 3 birim. Bunu anlayabiliyorsun değil mi? Bak şurası 3 birim. Burası da 3 birim olduğu için karşın komşu orandan dolayı 1. Yani eğimimiz 1 oluyor. Sonrasında denklemini şöyle yazacağız. Y eşittir mx artı k diye düşünelim. Bu m eğim. Yani denklemimiz y eşittir aslında x artı k. K'yı da bulmamız lazım. K'yı da şuradan bulalım. Bu noktanın tam adı eksi 2'ye 0 değil mi? Eksi 2'ye 0. Eksi 2'ye 0 noktası bunun üzerinde olduğu için y yerine 0, x yerine eksi 2 yazınca k'nın değeri ne çıkıyor? Şöyle bir bakıyorum. 2 çıkıyor. Ha, demek ki bizim doğrumuzun denklemi y eşittir x artı 2'ymiş. Biz şurayı istiyoruz ya. Burada da x yerine 0 yazmamız lazım. X yerine 0 yazdığımız zaman da y değerimiz ne geliyor? 2 geliyor. Bu noktanın koordinatları nedir? 0'a 2'dir deriz. Şimdi bunu ben uzattım aslında. Çözümü yaptıktan sonra fark ettim. Bir izin ver. Burayı olduğu gibi temizlemeyeyim, dursun. Aslında eğimi 1 olduğunu bulduktan hemen sonra direkt burayı bulabilirdim. Çok gereksiz bir şekilde uzattım. Çünkü bak şurası 2 birim değil mi? Eğimi 1 ise buranın da direkt ne olması lazım? 2 birim olması lazım deyip m'i 1 bulduktan hemen sonra bunu da söyleyebilirdim. Bunu yapmamın nedeni ne oldu? Farklı bir yeri sorabilirdi. Hani illaki orada değil de mesela şurada şurası için bir apsis noktası verirdi. Gibi gibi değişik sorular olabilir. Hepsini halledecek bir çözüm yaptım biraz önce. Peki. Şimdi buna gelelim. Biraz büyütelim şunları. Çok küçük kalıyor. Ekrana bir baktım. Şimdi kazanım 2. Kazanım 2 de ne diyor soruda? Grafiği verilen y eşittir fx. Daha doğrusu fx fonksiyonu için aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Eksi sonsuzdan eksi 4'e kadar. Yani şu şeyden bahsediyor. Grafiğin şu parçası. Eksi 4'e kadar geldim. Bu fonksiyon nedir? Azalandır.
Değil mi? Burada ne yapıyor? Azalıyor. Yani grafiklerde yön böyleyse azalan, böyleyse artan, bak bu artan, bu azalan, eğer dümdüz bir çizgi ise de biz sabit fonksiyon diyoruz. Tamam, bunu azalandır diye geçtik. Ben tabii grafiği kaybedeceğim şimdi ikincisi için. O yüzden küçültmek zorunda kalıyorum. Evet. Ne diyor burada? Eksi 4 1 aralığı. Onu da farklı renkle karalayayım. Şu parçadan bahsediyor. Nereye kadar? X'in 1 olduğu yere kadar geleceğim. Evet, x'in 1 olduğu yer bura. Evet, görüyorsun. Burada ne yapıyor? Artan. Artandır diyelim. Geçelim. Sonra 1 nereye ora? Onu siyahla yapalım. X'in 1 3 aralığı. Yani şu parçadan bahsediyor. Dikkat ediyorsun. O da aşağı doğru iniş halinde. Bu da nedir? Azalandır. Evet. Buraya kadar tamam. Tamam da daha madde var mı? Oo, bir sürü madde var. Ben bunu nasıl halledeceğim şimdi? Buraya sığdıramayacağım. Bir bakayım. Aklımda tutayım. 3-6 aralığında diyor. 3-6'ya bir bakabilir miyiz? 3-6 şurada. Yani şu parçadan bahsediyor. Fonksiyon burada sabit. Evet. Yine geliyorum buraya. Burada sabit fonksiyondur diyeceğiz. 6 sonsuz aralığına bak diyor. 6 sonsuz aralığına bakıyoruz. Onu da farklı renkle yapalım. Oo, farklı renkle yapamadım bir an. Şunu seçeyim. 6 sonsuz aralığına bakıyorsun. Grafik ne yapıyor burada? Şöyle bir hareket yapıyor. Artan. O zaman şuraya bir artanı yazalım. Tamam. Sonra burada eksi 4 3 aralığı. Unutma bunu. Eksi 4 3 aralığı. Bura çok karıştı. Şu grafiği bir temizleyelim. Eksi 4 3. Eksi 4 şurada, 3 burada. Şimdi şuraya kadar artıyor ama buradan sonra da azalıyor. Yani burada ne artan diyebiliyorum ne de azalan. O yüzden öyle yazacağım. Ne artan ne artan ne de azalan. Evet, böyle yazmak lazım. Peki bir de 3 sonsuz aralığı var. 3 sonsuz, 3 sonsuz. 3 sonsuz aralığında da olan hem sabit oluyor hem de buradan sonra artmaya başlıyor. Bu da ne demek aslında? Ne artan ne azalan ya da ne sabit ne de artandır diyebiliriz. Aynı cümleyi buraya da yapıştırabiliriz. Peki geçiyorum.
Şimdi grafiği verilen y eşittir fx fonksiyonuna göre aşağıdaki ifadelerin doğru ya da yanlış olduklarını yazınız demiş. Fx'in azalan olup pozitif değerler aldığı aralık. Azalan olacak, bir de pozitif değerler alacak. Şimdi bir kere pozitif olduğu yerler üst taraftı. Bir dakika. Bir daha yapayım. Çok fazla alta gitti çünkü de. Buradan bahsediyor. Burada bir de ne diyor bize? Azalan diyor. O zaman şurayı söylüyor. Bak burada azalıyor. Sadece burada azalıyor aslında şu sarı bölgede. Bu da eksi 2 ile 3 bölü 2 aralığı. Aynen. Bu doğru o zaman. Şuraya D'yi yapıştıralım. Tamam. Peki başka. Burada ne diyor? Fx'in artan olup negatif değerler aldığı aralık. Unutma. Artan olacak. Bir de negatif değerler alacak. Şurayı temizleyelim. Şimdi negatif değerler aldığı bölge aşağıdaki bölgeydi. Şura. Bir de artanlık istiyor benden. O zaman nereye denk gelir o? Şurası. Şurada bir artanlık var. Bir de şurada artanlık var. Öyle değil mi o? Peki cümlede doğru mu peki bu? 3-4 aralığı diyor. Oldu aralıklardan biri demiş. 3-4. Evet bak bende 3-4 çıktı. Bu doğru. Yani biri diyor. Diğer tarafta var ama bir tanesi yeterli bunun için. Geçelim. Fx'in azalan olup sadece negatif değerler aldığı aralık. Azalan olacak, negatif değerler alacak. Yani yine aşağıdayız. Bir de azalan olmasından bahsediyor. O zaman o aralık şurası oluyor. Negatif değerler aldığı ve azalan olduğu yer burası. Yani 3 bölü 2 ile 3 aralığını görüyorum ben şu an. Bir dakika. Fx'in evet. Şimdi o ne demiş? Üçüncü maddede eksi 2 3 aralığıdır demiş. Hayır, bu yanlış. Bu olmadı. Tamam. Buna bakalım. Fx'in artan olup artan olacak. Pozitif olacak. Artan deyince üst taraf pozitif, pardon, pozitif deyince üst taraf, artan dediği yer neresi? Şu kısım. Burada bir artanız. Hatta bir de burada artanız. Yani eksi 4, eksi 2 bileşim 4 sonsuz aralığı aslında bu. Peki öyle mi diyor bu? Hayır, hiç ilgisi yok. Evet, bu olmadı. Ne oldu? Yanlış oldu. Peki sağ tarafa geçelim şimdi.
Aşağıda grafiği verilen fonksiyonların tanımlı oldukları aralıklarda maksimum ve minimum değerlerini bulunuz. Şimdi bunun en büyük değeri zaten 3. Max diyeceğim kısaca 3. Min'e bakıyorum. Min de şuradaki eksi 2 değerini alıyor. Bu. Geç. Şimdi buna bakalım. Bunun max'ı yok. Çünkü max belirsiz. Böyle gidiyor. Max yok diyeceğiz. Minimumu ise şuradaki eksi 3. Tamam. Bunun hem max'ı yok hem de neyi yok? Minimumu yok. Peki. Şimdi bu ne? Bunun max'ı şuradaki değer. O da nedir? 6. Maksimum değeri 6. Minimum değeri nedir? Buradaki değerdir. O da 1 bölü 2'dir diyeceğiz. Evet, bu sayfa bitti. Şimdi yeniden bir bilgi sayfasına giriyoruz. Burada da fonksiyonun ortalama değişim hızıyla ilgileneceğiz. Hemen anlatıma başlayalım. Şimdi iki tane nokta. Yani A ve B noktası koordinatları x1, x1, y1, x2, y2. Bu aralıkta bu fonksiyonun ortalama değişim hızını bulurken y'lerdeki değişim, bu delta y, y'deki değişim demek. Delta x de x'teki değişim demek. Şimdi y'deki değişimi şöyle hesaplayacağım. Y2'den y1'i çıkartacağım. Delta x de şu demek. X2'den neyi çıkartacağız? X1 çıkartacağız. Yani evet, formül burada. Tabii bu y1 ve y2 değerleri aslında fonksiyonda apsisleri yerine koyarak elde edildiği için fx2 eksi fx1 diye hesaplanıyor. Biz onu fonksiyonda yerine koyup bakacağız. Mesela şimdi şuraya bir bakalım. Buradaki değişim hızı nasıl hesaplanıyor? Y'ler farkı. Bak burada diyor. Y değerlerindeki değişim X değerlerindeki değişim. Yalnız burada hata yapılabilir. Şöyle ki sen y'lerdeki değişimi y2 eksi y1 yazıp x'lerdeki değişimi de x1 eksi x2 yazarsan çok yanlış bir iş yaparsın. Neden? Çünkü üst tarafta y'lerin farkını alırken B'den A'yı çıkardın. Eğer alt tarafta B'den A'yı çıkartarak yazarsan sorun yok. Ama burada sen yön değiştiriyorsun. Diyorsun ki ha ben burada A'dan B'yi çıkartayım dedim bak biraz önce. Görüyor musun? O yüzden bu yanlıştır. Olması gereken yukarıda B'den A'yı çıkarttıysan aşağıda B'den A'yı çıkartmalısın. Yani Y2 eksi Y1 bölü x2 eksi x1 yazmalısın. Ha, İlla ki B'den A'yı çıkartmak gerekmez. A'dan B'yi çıkartırsın. O zaman aşağıda A'dan B'yi çıkartırsın. Yine aynı değere ulaşırsın. Bir sorun olmayacak.
Şimdi doğrusal fonksiyonlarda değişim oranı sabittir. Ki zaten şu ikisi birbirine çok yakın ifadeler. Ben şöyle söyleyeyim sana. Doğrusal fonksiyonlar zaten birinci dereceden bir ifadedir. Mesela y eşittir 2x artı 3. Bunun değişim hızını uzun uzun hesaplamanın bir anlamı yok. Değişim hızına biz direkt şu katsayıyı söyleyeceğiz. Yani buradaki iki sayısıdır. Ama mesela şöyle olursa 3y eşittir 2x artı 4 gibi bir şey geldiği zaman direkt x'in katsayısını söylemeyeceksin. Hep y'yi saf y olarak bıraktıktan sonra böyle söyleyeceksin. Şimdi her şeyi 3'e böleceğiz o yüzden. 2 bölü 3x artı 4. Bu anlamda bunun değişim hızı nedir? 2 bölü 3'tür. Demek ki de neydi? 2 idi. Şunları paketleyelim de yanlış anlaşılmasın. Burada bunlardan bahsediyor. Bir bakayım aşağıda bir şey kaldı mı? Yok. Şimdi şuraya gelelim. Evet. Analitik düzlemde eksi 9 15 aralığında grafiği verdim sana diyor. Ortalama değişim hızlarını bulunuz demiş. Eksi 9 ve eksi 3'ten bahsediyor. Bu şu. Nereden başlayayım? Şuradan şunu çıkartayım. Yani f eksi 3 eksi f eksi 9 altına da eksi 3 eksi eksi 9 dememiz gerekiyor. Peki. Şimdi f eksi 3'e bir gideyim. Neredesin? F eksi 3. Heh. Bu 6. Bak bura 6. Eksi f eksi 9 ne? 3. Aşağısı ne çıktı? Burası artı 9. Burası eksi 3 artı 9'dan 6 yaptı. Şimdi üst taraf 3 çıktı. Aşağı taraf 6 çıktı. O halde sadeleştirdik. Bu sorunun cevabı ne geliyor? 1 bölü 2 olarak geliyor. Peki. Şimdi 3, 0 aralığı diyor. Yine aynı şeyi yapacağız. Bak ne yapalım? Aşağıya eksi 3, hatta dur. Sağdan sol çıkartmak genel bir alışkanlığımız olsun. Hani soldan sağa çıkartılabilir ama biz şöyle yazalım. 0 eksi eksi 3 yazalım. Şimdi üst tarafa f0'ı bulacağız. F0 kaç? 9. Eksi şimdi buraya da f eksi 3'ü söyleyeceksin. F eksi 3 ne? 6. Yukarı 3 çıktı. Aşağıda da 3 çıktı. Demek ki bunun değişim hızı nedir? 1'dir. Haydi bakalım. 0, 6 diyor. Ne yapıyoruz? 6 eksi 0 diyoruz. F6'ya bak şimdi. F6 nerede? Şurada. 9. F0 neydi? F0 da 9. O zaman 0 bölü 6'dan değişim hızı ne çıktı? 0. Yani burada hiçbir şey değişmedi diyor. Ya evet, devam edelim. Dördüncü madde var mı? Var. 6'ya 9'dan bahsediyor. Bir dakika, bunu ben bir yazabilir miyim? Şimdi 9 eksi 6 diyeceğiz. Bak şurada demin kullandık mı? 9'u hiçbir yerde kullanmamışız. O yüzden F9'a bakmam lazım benim. 9 burada 3'ü görüyor. Şuraya 3 dedik. F6'yı demin şurada 9 olarak kullanmıştık bu. Yukarısı eksi 6, aşağısı ne geldi? 3 geldi değil mi? O halde değişim hızı nedir bunun? Eksi 2'dir.
Evet, başka bir soru var burada. Bu fonksiyonun 3-5 arasındaki ortalama değişim hızı nedir? Bu hiç anlamı olan bir ifade değil. Çünkü bu birinci dereceden bir şey olduğu zaman direkt hani y eşittir 2x eksi 1. Burada eğimimiz bizim değişim hızını veriyordu. Eğim de buradan 2 çıktığı için sorunun cevabı 2 olacak. Tabii bunun için öyle bir şey geçerli değil. Çünkü bu birinci dereceden bir şey değil. Bu soruyu şöyle çözeceğiz. F3 eksi F1 bölü 3 eksi 1 diyeceğiz. F3'ü hesaplayalım. 9 artı 1. Eksi F1 hesaplayalım. O da 1 artı 1 ama eksiyi dağıtınca böyle oldu. Aşağıda 2 kaldı. Şunlar birbirini götürdü. Buradan da 8 bölü 2'den cevabımız 4 geldi. Durum bu. Oh. Şimdi burada duracağız çünkü pekiştirme testine geçiyoruz.